Merhaba shopçu.
Merhaba.
Merhaba. Ben bir şeyler alabilir miyim yemek için?
Evet, ne almak istersiniz?
Ben şu krosantlardan istiyorum. İçine peynir koyabilir misin onun?
Evet, peynir var içinde.
Tamam. Bir de bana kahve yap oradan.
Kahve, tamam.
Al kahve bardağı.
Bye.
Makine de şurada. Yap. Bir tane de yemek.
Tamam.
Şu krosanttan alabilir miyim bir tane?
Evet.
Alabiliyor musun sen oradan?
Evet. Ne?
Aa, kapalı mı?
Evet.
He, tamam neyse. Onu bırakayım, ben kahve alayım. Teşekkürler.
Şimdi bir yere oturun. Alınız.
Hmm, çok güzelmiş. Tamam, görüşürüz.
Merhaba, ne istersiniz?
Aa, merhaba. Ben daha yeni seni öbür dükkanda görmüştüm. Şimdi ekmek mi satıyorsun sen? Ee, ben ekmek istiyorum almak.
This is not real.
Ekmek istiyorum almak. Bunlar ne?
Tamam.
Aa, aa, bu kalkmıyor. <laughs>
Tamam. Ekmek alın.
Ee, ekmek alabilir miyim?
Evet. I, these are not real, are they?
Ha, ekmekler çıkmıyor yerinden. Neyse aldık sayalım.
Ne istersiniz buradan?
Ha, burada da mı var bir şeyler? Ha, tamam, kraker alalım. Şundan alalım. Tamam, gidelim. Teşekkürler. Şimdi bir dahaki yere gidelim.
Ay.
Merhaba. Ne satıyorsunuz burada?
Merhaba. Bak.
Ne satıyorsun burada?
Ee,
Patlıcan mı satıyorsun? Havuç. Havuç ve patlıcan. Burada ne pişiyor?
e,
Bana mama mı pişiriyorsun? Patlıcan yemeği mi yapıyorsun yoksa? Hı?
e, hayır. Başka bir şey.
Bak burada, aa, bu neymiş? Balık. Bak burada da balık pişiyor. Balık, havuç. Bak.
Onlar çıkıyor mu?
Bunlar çıkmıyor. Yapıştırmışlar onu. Herhalde yanmış bunlar, yapışmışlar.
Bak.
Hadi gel başka tarafa gidelim. Merhaba.
Merhaba. Ay.
Burada ne satıyorsunuz?
I think this is jelly.
Burada bana ne satıyorsunuz? Balık mı?
Yes.
Bak sushi. Aa, bu kız bana sushi yapmış. Bakabilir miyim?
Look. This whole cup.
Hmm, sen mi yaptın bu sushi'leri?
Evet.
Ne güzel yapmışsın. Bu da sosu herhalde.
Woo! Bak.
Tamam, bu balıktan alabilir miyim?
Evet.
Bu ne? Hangi balık bu? Somon mu?
Anne, I think this is jelly that.
Tamam, hadi ben şimdi başka tarafa da bakınmaya gidiyorum, tamam mı? Ha, burada da varmış bir şeyler.
Tamam.
Ha, burada da var.
Avocado.
Tamam. Hadi bak.
Mom. Aha. Bir şeyler yapayım.
Merhaba. Siz burada ne satıyorsunuz?
Merhaba. Ee,
Hı? Makarna mı satıyorsunuz? Makarna alabilir miyim? Ben şu spagettilerden almak istiyorum.
eh. Ama e, alınmıyor bak.
Yoksa siz sadece pişiriyormuşsunuz. Aa, bunlar yer, bunlar da yerlerinden çıkmıyor. <laughs> Neyse.
Bu.
Hadi gel bakalım. Burada ne pişiyor?
Bu çıkıyor.
Aa, burada bir şey pişiyor. Gel. Aa, bu ışık ne böyle?
Take it.
Aa, bak burada bir şeyler pişiyor Mislina. Ne pişiriyorsun? Ha?
Evet.
Çok güzel çiçeklerin var çiçekçi. Görüşürüz. Bye bye.
Anne, I don't want to go from here.
Bak bana.
It's